Bir şey değiştirmez gelmesi. Adam elli sekiz ay daha koltukta oturuyor. Meclisi de kaptı. Cumhurbaşkanlığını da kaptı. Ama bu zam yağmuru şuna benzetebilir halkımız. Seçimden önce hani baraj yapılır da baraj gölünde su tutulur. Bir türlü bırakılmaz o göl dolar dolar, yağmurlar, seller falan. Ee, seçimden önce tahliye kapaklarını açıp biraz bırakmadılar, tuttular tuttular. Baraj duvarı patlayacaktı ve patladı. Yani birikmiş zamlar, daha önce yapılması gereken ayarlamalar seçim popülizmiyle yapılmadı. Ee, seçimde verilen vaatler, dağıtılan e, nimetler, olma, harcanan olmayan para o baraj gölünü doldurdu, doldurdu, doldurdu. Sonunda da patladı. Yani ekonomi bir bilim. Bunu bırakırsam düşer kadar net bunların olacağını bir sene ekonomi okumuş üniversite öğrencisi bile biliyordu bunun sürdürülebilir olmadığını. Şimdi de durumu toparlamaya çalışacaklar ama şöyle bir şey, e, enflasyon çok yüksek, e, yüksek gitmeye de devam edecek. İzleyenlere hatırlatayım, iki bin on dokuzdan beri, iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, beş senedir Erdoğan hedefimiz bu sene enflasyonu tek haneli yapmak dedi. Bu masallara inanan bir seçmen var. Ve e, belki de dünyanın en kötü ekonomi yönetimi. Türkiye'nin demiyorum, Cumhuriyet tarihinin demiyorum. Dünyada bu kadar kötü bir ekonomi yönetimi olamaz. Mayıs iki bin yirmi üç yanı başımızdaki Ermenistan'ın yıllık enflasyonu kaç biliyor musunuz? Bir buçuk. Bir buçuğa düştü. Ve bizimki ortada. TÜİK'in rakamları ortada. Dünyada Covid'den sonra inanılmaz bir para basıldı. Gidecek adres arayan para var. Türkiye'ye gelmiyor. Bak yarın Arap bedevileri işte kabileleri ziyaret edecek. Para verin, sıcak para gelsin <clears throat> Türkiye'ye diye. Batı'dan yatırım gelmiyor. Ben yıllardır bu çektiğimiz eziyeti ekonomik kriz olarak değerlendirmedim hiçbir zaman. Ee, rejim krizinin, tek adam rejiminin yarattığı güvensizliğin, belirsizliğin ekonomiye yansımasıdır. Ve her geçen gün daha da arttı bu. Çünkü bizim krizde olmamız için bir neden yok. Biz dünyanın en zengin coğrafyasındayız. Doğumuz dünyanın en zengin enerji kaynakları, batımız dünyanın en zengin ekonomik birliği. Öte yandan Covid'de Amerika, Avrupa dünyayı trilyonlarca dolara, euroya boğdular.
Ama bir kuruş Türkiye'ye gelmedi. Ve gelmiyor da. Halbuki böyle bir coğrafyadaki bir ülkeye yatırım yağması lazım. Onun için dünyanın en kötü ekonomi yönetimi diyorum. Biz Sahra Çölü'nün ortasında bir ülke değiliz ki. Üç kıta arasında işte hakikaten Asya, Afrika, Avrupa arasında bu kadar stratejik öneme sahip bir ülkede deseniz ki ben bu millete kötülük yapacağım, sefalet çektireceğim, buna uğraşacağım deseniz başaramazsınız. Ama Erdoğan bunu başardı. Bunu nasıl başardı? Ekonomi bilimiyle önce inatlaşmaya başladı. NAS'la ekonomi yönetmeye çalıştı. Ondan sonra kendine bağlı kurumlara böyle saçmalıklar falan, fiyatları belirleyen Allah'tır, fakirlik Allah'a olmak, Allah'a yakın olmaktır falan. Kendi seçmen kitlesinin beynine bunları işliye işliye. Dolayısıyla bir çok ağır bir bedel ödenecekti ve ödeniyor da. Ee, şöyle söyleyeyim izleyicileriniz için, o kadar kötü bir ekonomi yönetimi sergiledi ki A K P son yedi sekiz senedir. Afrika'da elli dört tane bağımsız ülke var. elli iki tanesinin enflasyonu Türkiye'ninden daha düşük. Mısır'ınki bile daha düşük. Tunus'un, Fas'ın, aklınıza neresi geliyorsa. Zimbabwe ile Sudan dışında diğer elli iki ülkenin enflasyonu Türkiye'ninkinden daha düşük. Onlar böyle eziyet çekmiyor, böyle sefalet çekmiyorlar. Şimdi bunun nedenini açıklamaları lazım. Ama açıklayamazlar. Çünkü tamamen yanlış politikalar. Şimdi soralım bakalım ya. Zimbabwe dediğimiz ülke bile enflasyonla mücadele için faiz arttırdı. Avrupa Birliği arttırdı, Güney Kore arttırdı, Amerika arttırdı, Güney Afrika arttırdı. Aklınıza <clears throat> hangi ülke dünyada yüz doksan üç ülke içinde Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği ekonomi dışında enflasyonla mücadele için faiz düşüren ikinci bir ülke yok. Varsa bağlansın bir A K P'li söylesin bize. Yok. Savaştaki Ukrayna'nın enflasyonu bizimkinden daha düşük. İtibardan tasarruf olmaz kafası, Ankara'nın israfı. Ee, işte hadi şimdi çıksın söylesin. Niye söylemiyor? Siz, yani bunu da seçimden önce maalesef muhalefet kullanmadı. Bu hem sığınmacılarla ilgili çok güzel bir cümlesi var. Erdoğan'ın kendi sözü. Suriyelilere kırk milyar dolar harcadık, gerekirse bir kırk daha harcarız. Hadi çık şimdi söyle. Hadi harca bir daha da göreyim kırk milyarı. Ama bunlar kullanılmadı maalesef şeyde, seçimden önce. Yeterince vurgusu yapılmadı. Bir beş sene daha tepside ikram edildi. Şimdi bu bedel ödenecek. Öde, bunlar zam değil.
Bunlar on altı Nisan iki bin on yedide verilen evet oyunun faturasını ödüyor Türk milleti. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yaptığı yanlış seçimin bedelini ödüyor Türk milleti. Fatura ödüyorlar. Bunlar ödenecekti. Bu sandıkta ekilen cüzdanda biçilir. Nokta. Onun için yanlış tercih böyle şeyle, sefaletle, fakirlikle. Ya bu coğrafyada halk ekmek kuyruğu tartışılır mı ya? Simit kaç para, çay kaç para, ekmek yirmi beş kuruş daha mı zamlandı? Et süt kurumunun önünde sabaha karşı kuyruklar yağmur altında falan. Ayıptır be. Böyle bir coğrafyada, böyle bir ülkede böyle bir şey tartışılır mı? Bunu sorgulamayan seçmen bugün yaşadıklarına da müstehaktır. Kusura bakmasın.
Peki Sayın